Herkese merhaba. Hoş geldiniz bitki sever dostlarım. Bugünkü videomuz bitkiler neden gelişmez? Bunun sebebi nedir? Bu çok önemli. Bu soruya cevap vereceğim. Evet, bu bitkileri ben dikeli, yani gördüğünüz bu çilli begonya ve cam güzeli bitkisini dikeli çok kısa bir süre önce oldu. Yani yaklaşık bir ay zaman zarfında hem böyle yeni filizler verdi hem de çiçek açtı ve çok hızlıca geliştiğini fark ettim. Bunun da nasıl olduğunu ben de oldukça şaşkınım. Ve bu çilli begonya bitkisini de belki dikeli 3 hafta ortalama olmuştur ve dikmeme rağmen, yeni dikmeme rağmen çiçek açmaya hazırlanıyor. Aynı zamanda yeni filizler veriyor. Evet, bitkiniz gelişmiyor mu veya gelişimi durdu mu? Bunun en önemli rolü kullandığınız toprak. Toprak seçimini iyi yapmalısınız. Çünkü bitkilerimiz, salon bitkilerimiz olsun, bahçe veya balkon bitkilerimiz olsun, toprakla beslendiği için gelişimini de tamamen toprağa bağlıyoruz. Yani toprak seçiminiz ne kadar iyi olursa bitkiniz de o kadar sağlıklı ve güzel gelişir. Şöyle göstereyim. Ne kadar hızlı geliştiğini her geçen gün fark ediyorum. Evet, onun için eğer siz de salonda veya balkonda bitki yetiştiriyorsanız kullandığınız toprakta seçici olun. Toprağı nasıl olmalı? Toprağı geçirgen, torflu ve besin yönünden zengin bir toprak olmalı. Bahçe kumu karıştırabilirsiniz, gübre veya torf ilave edebilirsiniz. Yani yeter ki böyle dokunduğunuzda hafif bir toprak olmalı. Yani geçirgenliğini, hafifliğinden de zaten saksıyı böyle kaldırdığınızda saksının hafifliğinden de anlarsınız. Kesinlikle çamurlaşmış, içinde taşlar olunan ağır bir toprak kullanmayın bitkilerinize. Bu bitkinizin zamanla kök çürüğüne sebep olur ve kökleri çürümeye başladığında da bitkinizi de kaybedersiniz. Böylelikle sulama yaptığınızda da kesinlikle tabanda su bırakmayın. Bunlar çok önemli püf noktalar bitki seven ve yetiştiren arkadaşlarımız için. Bu konulara dikkat ederseniz siz de sağlıklı bitkiler yetiştirirsiniz. Ben kesinlikle bitki besini vesaire kullanmıyorum. Tamamen kullandığım toprak ve bulunduğu mekan böyle cam önünde oluyor. Evet, siz hangi toprakları kullanıyorsunuz bitkileriniz için? Bana yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ben de büyük bir zevkle okurum açıkçası yorumlarınızı. Bekliyorum arkadaşlarım. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.